Merhabalar. Lösemi, halk arasında kan kanseri olarak bilinen, kan hücrelerinin normalden fazla çoğalarak oluştuğu bir kanser türüdür. Löseminin belirtileri arasında kilo kaybı, gece terlemesi, nedeni bilinmeyen ateş, yaygın kemik ağrısı ve ciltte yer alan kolay kanama, morarma gibi bulgular yer almaktadır. Löseminin klinik seyri löseminin türüne göre değişmektedir. Lösemi tanısı kan tetkikleri ve kemik iliği biyopsisi ile konulmaktadır. Lösemi tedavisi çocuk hematoloji uzmanlarınca yapılmaktadır. Türkiye'de her yıl yaklaşık bin dört yüz çocuğa lösemi tanısı konulmaktadır. Lösemi tedavisi olan bir kanser türüdür. Çocuklarda lösemide tedavide başarı oranı yüzde seksen beş olup oldukça yüksek bir orandır. Lösemi tedavisinde kullanılan ilaçlar e, kemoterapi, radyoterapi e, ve kemik iliği naklidir. Lösemili Çocuklar Haftası'nda lösemi hakkında farkındalık yaratmak için verdiğimiz bu bilgilendirmeyle birlikte unutmayalım ki lösemi tedavisi olan ve bulaşıcı olmayan bir hastalıktır.